Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir haşhaşlı çörek yapacağım. En kolayından, basit olanından yapacağım arkadaşlar. Şimdi şurada bu ne demeyin bana, sütüm beş kilo sütüm ekşidi. Ben de onun içindeki lorunu aldım. E, suyundan hamur yoğuracağım. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle atmayın. Hiçbir kokusu, hiçbir şeyi yok. Mis gibi e, malzeme. Hemen şöyle onu kenara aldım. Şu üç kaşık e, tuzumu aldım. Neredeyse üç yemek kaşığı da şeker aldım. Bir pakette mayamı aldıktan sonra şöyle kepçe yardımıyla sütümü biraz da ılıttım. Yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzu güzelce mayalayalım. Ondan sonra yapacağız. Bir açışta bir tepsisini yapacağız arkadaşlar. Bundan ben çok yapıyorum. Bugün hep torun tombalak burada. İki tepsilik yapacağım. O yüzden ben fazla yoğurdum. Yarıya indirebilirsiniz. Ben yoğururken Seda geldi. Seda ilave eder sütten. Koy Seda. Heh. Normal ekmek de yapabilirsiniz arkadaşlar bu süt, bu malzemeyle. Güzel bir malzeme, lezzetli oluyor. Hani böyle ekşidi, bunun kötü bir kokusu olur falan diye düşünmeyin. Genelde inekleri olan, hayvanları olanlar bilir bunu. Atmazlar. Siz de atmayın aldığınız sütler bozulursa. Bir kepçe daha koy Seda, yetecek herhalde. Evet, ben şimdi hamurumu güzelce yoğurayım, sizi fazla tut. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Hamurum güzelce kabarsın. Ondan sonra açarız. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel mayalanmış. Neredeyse taşacak. Bakın. Evet, çabuk bir hamur dedim size. Şöyle hamurumu bir havalandırayım. Kendine gelsin. Yarısını yapacağım arkadaşlar. Bir tepsi yarısı olacak. Şöyle yarısını yarısını aldım hamurumu. Evet. Şöyle ister elinizle bastırın, ister merdane ile bastırın. Şöyle biraz hamurumu büyüteceğim.
Bir tepsisini hem cevizli hem haşhaşlı yapacağım. Bir tepsisini de sadece haşhaşlı yapacağım arkadaşlar. Şöyle açtım. Evet, haşhaşımı yağla aç-, açtım şöyle kıvamını tam böyle sürülebilir kıvama getirdim. Şimdi her tarafına süreceğim arkadaşlarım. Evet. Sanki böyle yağı az gelmiş gibi geldi bana şeyin, haşhaşın içinde. Biraz da yağ koyayım ben buna. Şöyle üzerinden. Yağlı güzel olur. Şöyle yaptım. Üzerine de biraz şöyle ceviz atıyorum. Biraz da yağ getireceğim. Şöyle yağını da verdim arkadaşlar. Hafif bir yağ verdim. Haşhaşın içindeki yağ az geldi gözüme. Şöyle yapıyoruz. Şöyle güzelce onu ben böyle yapa yapa oklava gibi incelteceğim arkadaşlar. Şuradan da başlayayım. Şöyle oklava gibi inceltelim.
Şöyle kıvıracağım arkadaşlar, şu şekilde bir terse bir düze. Şöyle kıvırdıktan sonra bir porsiyonluk haşhaşlı ekmeğimizi tepsime koyuyorum arkadaşlar. Bundan kaç tane çıkacak bakalım. Evet arkadaşlar, bir sefer yaptığımdan sekiz tane çıktı. Böyle böyle hepsini de yapacağım. Çıtır çıtır çöreklerimiz hazır. Evet, ben bir taraftan yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Hamurumun geri kalan kısımlarını da. Evet arkadaşlar, bir posta daha yaptım. Şöyle boyutlarını da keselim. Dört tane daha oldu. Onları da şöyle azıcık incelttim. Bir tarafını sağa, bir tarafını sola, yine aynı şekilde sola şöyle çeviriyorum. Evet, üzerine yumurta süreceğiz arkadaşlar. Fırına atacağız. Seda, şunları tepsiye yerleştir. Sonunu yapalım yavrum da. Şu şekilde. Ben bir tepsi daha yapacağım arkadaşlar. O yüzden sizinle şimdi bir tepsisini gösterdim. Pişince hepsini de göstereceğim. Onu da belki bak. Hemen şimdi üzerine yağlayacağız. Şöyle biraz da elimle şöyle bastırıyorum ki içini güzel çeksin. Nasıl olsa kabaracak şimdi fırında. İçi çiğ kalmasın. Evet, üzerine yumurtayı sürün. Fırına verelim. Evet arkadaşlar. Dolama çöreklerimiz haşhaşlı cevizli fırından çıktı. Seda bir tanesini şöyle açıp bize göstersin. Bir parça kopar şöyle kenarlarından parçala. Heh, tel tel olmuş. Bakın yumuşacık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.